Sakarya Karasu'da bir villamızı çekiyoruz. Burası çardağı. Burası bahçesi. Gördüğünüz gibi çardağı. Havuzu. Şöyle bir bahçesini de çekelim. Şu şekilde. Kapalı verandalı. Burası girişi. Burada portmantoları mevcut. Burada bir odası var. Çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Misafir odası olarak kullanabilirsiniz. Burada bir banyo tuvaleti mevcut. Tam karşısı salonu. Mutfak ayrıdır. Geniş metrekareye sahip. Camlar sürgülüdür. Burası bir kış bahçesi. Kış bahçesinden mutfağa da giriş var. Balkona. Önünde bahçesi de var. Bu şekilde gördüğünüz gibi mutfağı. Burada bir kilerleri var. Bu şekilde. Merdiven boşluğu, kiler. Ayrıyeten bu girişte bir banyo tuvaleti var. Tekrar.
İki katlıdır burası. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Burada da böyle uzunca bir holümüz var. Burada bir çocuk odamız mevcut. Burada tekrar bir banyo tuvalet var. Burada bir giyinme odamız mevcut. Bu şekilde. Burada yine bir odamız mevcut, salon. Yatak odası olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü giyinme salonu var burada. Hem banyo tuvalet hem giyinme salonu. İster misafir odası olarak da kullanabilirsiniz. Burası da banyo tuvaleti. Camlarında bu şekilde üstten açılma. Burada bir balkonumuz mevcut. Yola cephe. Tekrar balkonlarımızın hepsi kapalı balkon camdır. Gördüğünüz gibi yola cephe. Hastane, deniz vesaire hepsi ayağınızın altında. İki taraftan da yola cephe. Burada tekrar bir odamız mevcut.
Misafir odası, çocuk odası yapabilirsiniz. Burada da banyo tuvalet mevcut. Sakarya Karasu'da satılık lüks artı lüks diyorum. Triplex villamız iki katlı, arsa payı büyük, havuzlu, çardaklı, otoparklı, yola cephe, mutfak ayrı, ee, üç, altı tane banyo tuvalet, bir, iki, üç, üç tane yatak odası ya da siz onu artık çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Mutfak ayrı söylemiştim galiba. İki tane de salonu mevcut. İlgilenen müşterilerimiz bize dönerse yardımcı oluruz.